Gelişimsel problemlere baktığımızda da sinir hali, ağlama, yeme bozuklukları, hayal kırıklıkları ya da saldırganlıklar, ayrılık korkusu, bunlar da yas sürecinden sonra kişilerin verebileceği tepkiler haline geliyor. Mesela şu soruları sorabiliyorlar. Annem öldü mü? Ne zaman gelecek? Mesela ölüme verdikleri sebep olduklarını düşünürler. Yani ölüme sebep olabileceklerini, o kişinin kendi yüzünden ölebileceklerini hep düşünür hale geliyorlar. Ölen kişiye kızgınlık duygusu, başkaları tarafından da terk edilme korkusu. Mesela annesini kaybeden kişi babasının da onu terk edeceğini, ölüp gideceğini düşünme korkusuyla yaşamaya başlıyor. Soyut bir kavram olduğu için kişinin döneceğini düşünüyor çocuklarımız genelde. Küçük çocuklar genelde bu hayal güçlerinde ölümü çok şekillendiremedikleri için inanmaları da tabii ki daha çok daha fazla zor hale geliyor.